Merhaba arkadaşlar. Bugün görsel programlamanın ikinci ödevini yapacağım. Ee, ilk başta e, zaten tasarımımı yaptım. E, bilet bilet rezervasyonu yapacağız. Bilet rezervasyon sistemi. E, ilk başta tasarımımı yaptım çok uzun sürmesin diye. Sadece kod kısmını yapacağım. Hemen kod kısmına geçelim. E, Form bir load'a hemen string ile başlayayım. String hemen saatlerimizi yazalım ilk önce. Saatler. E, hava kötü olduğu için e, rüzgar sesi gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Hemen sıfır sekiz sıfırla başlayalım. Şunu bir kopyala yapıştır yapayım birazcık daha kısa sürmesi için. Çok uzun sürer yoksa. Hemen şöyle kopyala yapıştır yaptık. Bunu dokuz yapalım. E, on iki olsun. on üç. on dört olmasın, direkt on altıya çevirelim. Bir dakika. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki yapalım, bir de yirmi üç yapalım. Tamamdır. Hemen kapadık. Şimdi combo box. Gidiş saatimizi yapalım ilk önce. Gidiş saati nokta items add range saatler. Kapadık. Şimdi de dönüş saati. Hemen dönüş saati nokta items nokta add range nokta saatler. Şu parantez fazla olmuş. Kapatalım. Tamamdır. Ee, saatlerimizi bitirdik. Şimdi birazcık boşluk bırakalım. Şimdi şehirleri yazalım. String otomatik siliyor birden. Neyse, şehirler. Ee, hemen İstanbul diyelim. Ondan sonra Ankara, İzmir, Antalya. Bir dakika şöyle yapalım.
Bursa. Son olarak da bir Adana'yı ekleyelim. Bunu da kapadık. Şimdi yine bir combo box. Bu kez gidiş yeri yapacağız. Aynen, gidiş yeri burada. Gidiş yeri nokta items nokta add range saatler combo box. Bu kez de dönüş yeri. Evet, burada items nokta add. Artık yazdığımız için zaten otomatik bize söylüyor. Öyle yazdık. Şu koltuk için buraya bir de sayı da verelim. For int i eşittir bir. Birden başlayacak zaten. I küçüktür büyüktür elli. I artı artı koyalım. Sonra şöyle bir açalım. List box bir koltuk. Zaten otomatik çıktı. Nokta items add saatler. Ama saatler değil tabii ki de. Onu bir düzeltelim. Şu dolar işareti koyalım. Koltuk. Aynen böyle. Ondan sonra şimdi şu T C kimliğimizi yıldızlı yapalım. Hemen şuradan tıklayalım. Direkt gelelim. Buraya masked text box T C kimlik diyelim. Nokta password char eşittir. E, tek tırnak yapmalıyız. Tek tırnak. Yıldız. Kapadık. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi göstermeyeceğim zaten, kod çalıştırma videosunu atacağım. Şu anda bayağı yağmur var. Ses geldiği için kusura bakmayın. Şu koltuk seçe de hemen bir if list box bir koltuk nokta select item null. Evet.
String. Şimdi seçilen koltuk. Seçilen koltuk eşittir listbox bir koltuk nokta select item nokta to string. Evet, geldi zaten. Listbox bir koltuk nokta items nokta add seçilen koltuk. Evet. Bir de bunun tam tersi, hemen şuradan silmeyelim. Ha, şuraya bir else yapalım. Message box yapacağız. Ee, lütfen bir koltuk seçin yazdıralım. Show lütfen bir koltuk seçin. Buraya da kapadık. Şimdi satın al kısmına gelelim. Zaten çoğu kodu satın al yazacağız. Hemen başlayalım. Yine string. Şimdi ad soyad. Ad soyad. Text box. Ad soyad zaten çıktı hemen. Koyduk bunu. Text. Kapadık. Kopyala yapıştır yapacağım. Değiştireceğiz zaten de. Biraz yapalım. beş. Şimdi ad soyad yerine T C kimlik. Ondan sonra telefon. E-posta. Ve seçilen koltuk. Seçilen koltuk dedik. Hemen text box ad soyad yerine text box çıkacak mı burada bakayım. Çıktı. T C kimlik. Ondan sonra text box ama tabii ki de masked, masked text box, telefon, text box, e-posta. Bu da şimdi şöyle yapacağız. List box koltuk bir, bir koltuk nokta select, pardon, select item nokta to string, to nokta string. Şu text'i kaldıralım. Şöyle kapatalım, tamamdır. Ondan sonra string firmayı da yapalım. Firma boş kalsın bu.
If radyo buton birazcık uzun sürecek ama radyo buton e, Kamil Koç yapmıştım. Yani ilk başta Kamil Koç'u yazalım. Checked firma Kamil Koç. Else if radyo buton, bu kez İstanbul Seyahat yapalım. İstanbul Seyahat nokta checked firma İstanbul Seyahat. Else if radyo buton Lüks Artvin. Hemen Lüks Artvin, tamamdır. Else if zaten son olarak da Efe Tur kaldı. Firma Efe Tur. Bir dakika, Efe Tur. Evet. Ee, bunu da yazdık. Şimdi e, gidiş dönüş için tabii ki de yine bir string. Zaten full string yazacağız. Bir dakika. Şöyle yapalım. String gidiş yeri. Gidiş yeri. Combo box. Şurada gidiş yeri aynen. Tamamdır. Bu da text. Şunu bir kopya yapıştır yapalım da en son değiştiririz zaten. Şimdi gidiş yeri dedik. Buraya da dönüş yeri diyelim. Dönüş yeri. Dönüş Y büyüktü galiba. Aynen. Sonra gidiş tarihi. Date time. Picker dönüş. Picker gidiş pardon. Bu da dönüş tarihi olsun. Dönüş tarihi. Şunu silelim. Date. Picker dönüş. Gidiş saati.
Bu zaten hemen gidiş saati. Bir tane daha açalım. Bu da dönüş saati. Dönüş saati. Combo box. Dönüş saati. Tamamdır. Şimdi birazcık geçelim. Double fiyat indirim yapacağım. yüzde on indirim yapacağım. İlk başta bir bilet fiyatı diyelim ya da birazcık aşağı yazalım. Boşluk bırakalım. Double bilet fiyatı üç yüz elli idi. Galiba üç yüz elli. If dönüş yeri şurada var. Şöyle bilet fiyatı yüzde fiyat bir nokta sekiz. Şunu koymayalım da bir nokta sekiz aldık, tamam. Şu an sıkıntı yok. Şimdi buradan sonrası yine bir kopyala aslında. List box bilet detayları nokta items nokta add dolar kopyala yapıştır yapacağım zaten buradan sonra. Dolar ad soyad iki nokta koyalım. Ad soyad zaten çıktı. Yanlışlık var çünkü şurada şunu kapamadık, aynen. Tamamdır. Şunu zaten kopyala yapıştır yapalım. Bayağı yazacağız zaten. Bunların hepsi doğru zaten. Şu ad soyad yerine şimdi mesela ne yazacağız? T C kimlik yazacağız. Bir dakika, pardon. Yanlışlıkla şey yapayım. Videomuz devam ediyor. T C kimlik. Buraya T C kimlik yazıyoruz, aynen. Ondan sonra şurayı değiştirelim. Buraya da firma yazalım. Firma.
Firma. Eğer böyle yazmadığın zaman e, yan yana yazıyor. E, ben de böyle bir çözüm buldum. Belki de daha kısa yolu vardır ama şu an ben böyle yaptım. Koltuk, buna da seçilen koltuk, ad soyad değiştirdik. Gidiş yazdık. Buna da şuraya gidiş yeri. Dur bir dakika. Gidiş yeri. <laughs> Öyle yazmışım. Sonra bundan bir tane daha alacağız şuraya. Şuraya atacağız. Buraya da gidiş tarihi. Gidiş tarihi. Sonra gidiş saati. Aynen. Böyle. Burada dönüş yapalım. Şuraya dönüş yeri. Birazcık kafam karışıyor. Ama sıkıntı yok. Şuraya da dönüş tarihi dedik. Şuraya da bir kopya yapıştı da şuraya da. Ve son olarak dönüş saati. Yani bunun gidişin tam tersi dönüşünü yaptık. Son olarak da şuradan ekleyelim. Oğlum bu soyadı küçük olsun. Hı. Ad soyad yerine son olarak da bir fiyat yazalım. Fiyat. Buraya da bilet fiyatı. Tamamdır. Son olarak da message box yapalım. Ee, başarıyla satın alındı. Mesela message box nokta show bilet başarıyla satın alındı. Şöyle bir ünlem işareti koyalım. Ay. Message box buttons. Zaten otomatik çıktı. Ama bu question değil de uyarı tarzı information olsun, aynen. Tamamdır. Şunu yaptık.
Son olarak da e, satın al da yaptım. Şu temizleyi bir aktif yapalım. Oraya da kod yazalım. If list box, pardon, list box bilet detayları şurada varmış, tamamdır. Nokta select selected item. Tekrardan şunu yazıyoruz. Pardon. Null. Açtık bir tane parantez. List box bilet detayları nokta items, yine aynı şey yazıyoruz ama bu kez remove yazalım. Remove silmesi için de list box nerede? Burada list box bilet detayları nokta selected item. Şöyle yapsak tamamdır. Bir de bunun tam tersi else mesaj mesaj box'umuzu da koyduk mu bitireceğiz kod kısmını. Lütfen bir dakika, şuraya yazalım. Lütfen lütfen silmek için bir öğe seçin. Tam tersi yaptık. Şunu da kapattık mı? Kodumuz şu an bitmiştir. Hatamız yok. Uyarı var. Uyarılardan da sıkıntı olmaz. Ee, bu videoda kod yazmış yazdım. Ee, diğer videoda da kodu çalıştıracağız. Ee, nasıl olduğunu göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.